Merhaba, bugün voleybolda cezaları işleyeceğiz. İlk olarak birinci aşama, ikinci aşama dediğimiz uyarılarımız var. Bunlar herhangi bir yaptırım olmayan davranışlar. Bunlar ise yaptırımı olan davranışlar olarak ikiye ayrılıyor. Birinci aşama sözlü uyarı dediğimiz sadece kaptana verilir. İkinci aşamada sarı kart gösterilir ve takıma aynı zamanda şey demektir bu. Bakın artık arttırılmalı cezalara gideceksiniz. Yani yaptırımı olan davranışlara gideceksiniz demek oluyor. İhtar dediğim şey takım içinde bir kişi ihtar aldıysa, yani kırmızı kart aldıysa rakibe bir sayı verilecek. Rakibe bir sayı veriliyorsa ne oluyor aynı zamanda? Top rakibe geçmiş oluyor. Unutmayın, takımdan bir kişi ihtar alırsa karşı rakibe bir sayı verilir. Ve o kişi oyunda kalmaya devam eder arkadaşlar. Oyundan çıkmaz. Bu çok çok önemli. Oyunda olmaya devam ediyor. Gelin bakalım oyundan çıkarmaya. Oyundan çıkarma ise hakemin bir elinde iki kartı göstermesiyle oluyor. Bu da bizim için ilk saldırgan davranışta olur. Hem ilk saldırgan hem de ikinci kaba davranış için geçerli olur. Oyundan çıkarmada kesinlikle ve kesinlikle rakibe bir sayı verilmez. Oyundan çıkarmada hangi oyuncu gördüyse, örnek veriyorum bir numaradaki oyuncu oyundan çıkarma gördü. Soyunma odasına gider ve set boyunca oynayamaz. Bak maç boyunca değil, set boyunca. Çünkü bak hala iki kartı aynı elimde tutuyorum. Hala oyunla bağlantın var demek oluyor. Ama eğer diskalifiye görseydi bu kişi, iki elime ayrı ayrı kartları alırdım. Bak artık maçla bağlantını kesiyorum. Öyle kodla. Maçla bağlantını kestim. Seni artık diskalifiye ettim. İlk fiziksel, tehditkar, tecavüzkar davranışlarda diskalifiye görürsün. Ne dedim? Hakemin iki ayrı elinde kartların olması ve artık maç boyunca oynayamıyorsun. Ama yine ne demedim? Rakibe sayı vermek yok. Bak şu iki davranışta rakibe sayı vermek yok arkadaşlar. Şunu da unutma. İlk saldırgan davranış oyundan çıkarmayken ikinci saldırgan davranış diskalifiye, İlk kaba davranış ihtarken ikinci kaba davranış oyundan çıkarmayken üçüncü kaba davranış diskalifiye olacak. Bu ikisinde de oyuncu soyunma odasına gider ama burada sadece set boyunca gider. Burada artık maç boyunca seni oyundan men ettim anlamına gelir. İki ayrı elimde tutuyorsam bakın bir bağlantının yok artık demek. Ama oyundan çıkarma bir elde iki kart olur ve sadece set boyunca çıkartırsın oyuncuyu. Bu kadar.